Evet değerli izleyiciler, Kerem İşkan'la Bahçe Sohbetleri'nin ikinci bölümündeyiz. Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu'yla sohbet ediyoruz bahçede. İsterseniz kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim. Bundan sonra ne planlıyorsunuz? Yani projeleriniz ne? Farklılık oluşturacak aklınızdaki, hayalinizdeki.
Ee, biraz önce de bahsetmiştik. Hayalimizdeki en önemli projemiz e, Seydişehir'in lokomotifini oluşturan, ekonomik lokomotifini oluşturan tarımla ilgili tarımı daha da kalkındıracak, tarımı biraz daha ileriye taşıyacak projeler.
Orayı biraz açar mısınız? Yani ne yapacaksınız?
Ee, Seyd
Mesela Büyükşehir'in Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı var.
evet.
Birçok şey yapıyor. O, onun gibi mi çalışacaksınız?
Tabii şu ana kadar e, Seydişehir'de e, Kırsal ve Tarımsal ve Kırsal Hizmetler Müdürlüğü diye bir müdürlüğümüz var bizim ama çok aktif bir rol oynamamış.
Hı hı.
Biz bu müdürlüğü oldukça aktifleştirdik. E, belediyemize ait araziler var. Bir takım deneme ekimleri yaptık.
Hı hı.
E, önümüzdeki süreçte e, kuraklık ve susuzlukla ilgili ciddi sorunların oluşma ihtimali var. E, bu ihtimalleri de değerlendirmek suretiyle yeni e, sistemler, çiftçilerimize yeni mantıkla, yeni e, çerçevede yeni işler sunmayı planlıyoruz. Yeni e, bitki türlerinin ekimiyle ilgili e, teklifler sunmayı planlıyoruz. Bunun yanında sözleşmeli tarımla ilgili işler yapmayı planlıyoruz. Seydişehir'de ciddi bir çilek ekimi var. E, Seydişehir'in birçok köyünde. Bununla ilgili sözleşmeli tarım modelini hayata geçirmeyi planlıyoruz. Yine daha önce bizden önceki e, belediye başkanımızın yaptığı bir e, kurutma, meyve sebze kurutma tesisi var. O tesisi daha da geliştirmek suretiyle, daha e, rentable hale getirmek suretiyle, biraz daha büyütmek, e, daha etkili hale getirmek suretiyle bu işin e, devamlılığını sağlamak istiyoruz.
Hı hı.
E, Seydişehir'in e, Ortakaraören diye bir eskiden kasaba, şimdi mahalle olan büyük bir yerleşim yeri var. Orada Seydişehir'in en büyük süt üretimi yapılıyor.
Hı hı.
Buna ilişkin projelerimiz olacak. Bunları hep çalışıyoruz şu anda. E, proje süreci biraz uzun sürecek ki birçok noktada yanlış yapmak istemiyoruz. Hatalı iş, hatalı bir iş yapıp daha sonra e, bununla ilgili bir e, yanlış adım atmak istemediğimiz için proje sürecini biraz uzun tutuyoruz.
Hı hı.
Daha dikkatli olmaya çalışıyoruz. Onunla ilgili projelerimiz olacak. E, Ortakaraören bölgesinin süt potansiyelini değerlendirmekle ilgili. E, bunun yanında e, tarımla ilgili arazilerin, tarımsal arazilerin, e, ekilmeyen tarımsal arazilerimiz var bizim. Ekilmeyen tarımsal, sulanmayan, ekilmeyen tarımsal arazilerimiz var. Bununla ilgili bir planlama içerisindeyiz. E, tüm Seydişehir'de, tüm Seydişehir genelinde bununla ilgili planlama içerisindeyiz.
Yani e, tüm ülkemizde olduğu gibi Seydişehir'de de tarımsal anlamda e, Seydişehir'i biraz daha destekleyip e, tarımdan kaynaklanan gelirin, girdinin Seydişehir'e artmasını ve bu yolla da Seydişehir'in genelinin e, ekonomik seviyesinin artırmasını, artır, artırmayı planlamaktayız. E, birçok husus daha var tarımla ilgili detaylı ama çok uzun uzun anlatmayayım isterseniz.
Ee, çok merak ettiğim bir şey, e, propaganda döneminde Ankara Belediye, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ya da e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P'li Konya Belediye Başkan adaylarıyla destek e, videoları çekti. Siz de çektiniz mi bilmiyorum.
Tabii ki.
E, siz kimle çektiniz?
Biz Mansur Bey'le çekmiştik.
Ma- Mansur Bey'le çektiniz. Bir proje ekibi oluşturdunuz mu? Bir destek gelecek mi ya da nasıl bir destek gelecek?
Tabii ki e, sözleşmeli tarım modelinde kendilerinden destek alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Sözleşmeli tarım modeliyle ilgili. Buna ilaveten Antalya Belediyesi, Belediyesi ile de görüştük.
Hı hı.
Muhittin Başkanımızla da görüştük. O konuda da kendilerinden destek alacağız. Buna ilaveten e, sosyal işlerle ilgili, sosyal kartlarla ilgili Mansur Başkanımızla görüştük.
Hı hı.
O konuda da kendilerinden destek alacağız. Ama bunları dediğim gibi çok sağlam bir zemine oturttuktan sonra harekete geçmeyi planlıyoruz.
Emeklilerle ilgili var mı projeniz?
Tabii ki. Yani büyük şehirlerimizde emeklilerle...
Yani e, Seydişehir işçi kenti olarak anılır yıllardır.
Hı hı.
E, çok sayıda emeklisi var herhalde.
Var, evet. Büyük şehirlerimizin emeklilerle ilgili atmış olduğu adımları biz de ilçemizde hayata geçirmek istiyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili de kendileriyle görüşmeler yaptık.
Hı hı.
Bu konularla ilgili de kendilerinden destek almayı planlıyoruz.
Hı hı.
Alacağız yani.
E, peki bir de termal vardı. O, nasıl orada işler?
Termal tesisimiz çalışıyor.
Hı hı.
Termal tesisimiz tam kapasite çalışıyor. Seydişehir Belediyesi'ne ait bir tesis. Seydişehir'in ilk termal tesisi belediyemize ait bir tesis. Şu anda ilave tesisler e, termal turizm bölgemizde e, yapılmaya başlandı.
Hı hı.
E, devam eden inşaatlar var. E, başlayacak inşaatlar var termal bölgemizde. Otel inşaatları başlayacak.
Hı hı.
Görüştüğümüz firmalar var. E, firmalar yani serbest e, piyasayla ilgili, serbest e, tüccarlarla ilgili onlar konuda çalışmalar yapıyorlar. Termalle ilgili şehrimize talep var. E, bizim de Seydişehir Belediyesi olarak yapmayı planladığımız bir takım ilave işler var. E, bir önceki dönemde termal tesisimiz yapılmıştı. Biz de koyulmuş olan bu tuğlaların üstüne ilave tuğlalar ilave ederek Seydişehir'de termal sistemi sağlıklı bir biçimde ilerletmek istiyoruz.
Hı hı. E, peki gene propaganda dönemine dönecek olursak gençlerle bir dinamik yakaladınız ve çok ciddi bir genç kitleniz de var.
Hı hı. Evet.
Biraz da gençlerin gücüyle e, koltuğa oturdunuz <laughs> diyebiliriz.
Evet, doğrudur.
E, gençlerle ilgili bir şey yapacak mısınız? Ya da beklentilerini?
Gençlerle gençlerle ilgili e, çok şeyler yapmayı planlıyoruz. Özellikle spor dalıyla ilgili Seydişehir'de bizim e, Voleybol ve futbol dallarında e, Başkanlık Kupası adı altında turnuvalar düzenledik. Daha yakın bitti. Her ikisi de çok coşkulu geçti. Coşkulu bir şekilde ilerledi. Seydişehir'de spora ciddi ilgi var. Seydişehir lisanslı sporcu sayısında bayağı bir önde, ciddi lisanslı sporcu sayısına sahip Seydişehir.
Hı hı.
Futbola ve voleybola çok ilgisi olan bir şehir. Geçmişten beri ilgisi olan bir şehir. E, o konuda da e, gençlerin yolunu açmak, önünü açmak bizim vazifemiz ki bunu yapıyoruz. E, ciddi destekler veriyoruz. Şu anda e, Kuğulu Park girişini biz e, şey yaptık. Daha önceden de alınmış kararlar vardı. Daha önceden de ücretli olmuştu. E, Kuğulu Park girişinde tekrar e, sezonun açılmasıyla birlikte ücret almaya başladık. E, Kuğulu Park dediğimiz e, mesire yerinden aldığımız ücretlerin tamamı Seydişehir Belediye Spor'a gidecek. Orada kullanacağız kaynaklarını.
Hı hı.
Çünkü e, futbolu ve sporu, voleybolu, Seydişehir'de spor dallarını, bütün spor dallarını destekleyip geliştirmek istiyoruz ki bu anlamda e, gençlerin e, sosyal anlamda kendilerini ifade edebilecekleri bir yer olsun, yerler olsun. Tesis eksikliklerimiz var, bir takım eksikliklerimiz var. İl e, Gençlik ve Spor Müdürümüzle de görüştük. E, konuyla ilgili de e, elimizden geleni e, kendisiyle beraber yapacağız. İlçe Spor Müdürümüzle sürekli görüşüyoruz. Eksiklikleri birer birer tamamlıyoruz. E, sahamız ışıklandırması yoktu futbol sahasının.
Hı hı.
Seydişehir'deki futbol kullanılan futbol sahasının ışıklandırmasını yaptık. Sürekli gece maçları yaptık. Herkesten de büyük ilgi ve takdir topladı. E, sporla ilgili böyle bir çalışma içerisindeyiz. Onun dışında e, yediden yetmişe kadar sosyal anlamda özellikle Seydişehir'de eğitim veren bütün kurumlarla diyalog halindeyiz. Diyalog halinde olmaya devam edip e, Milli Eğitim olsun, işte müftülük olsun, diğer e, gençlik merkezi olsun, bütün Seydişehir'de eğitim veren kurumlarla diyalog halinde olup e, birçok sosyal proje geliştirmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Gençlerimize dokunabilecek, gençlerimizin ilgisini çekecek e, birçok sosyal proje e, düzenleyeceğiz. E, önümüzdeki süreçte e, Seydişehir'de biraz daha sönümlenmiş olan e, sosyal faaliyetlerin sayısını kendi içsel dengesiyle artırmayı planlıyoruz. Mahalle etkinlikleri yapmayı planlıyoruz sosyal anlamda.
Hı hı.
Gençlere sosyal bir şekilde, sosyal belediyecilik çatısı altında daha çok dokunacağız önümüzdeki süreçte.
Demografik yapınız nasıl? Sizde de var mı mülteci problemi?
Yani ben e,
Ya, o, o, o işe bakış açınız nasıl?
benim o işe bakış açım şu. Seydişehir'de e, şehir dışından ya da ülke dışından gelmiş insanlar var.
E, şu ana kadar e, adli, yani rakamsal olarak ifade edebileceğim bir rakam yok ama herhangi bir adli vaka oluşmuş durumda değil bildiğim kadarıyla.
Bir rakam var mı?
Ya da bu konuyla ilgili çok ciddi bir sıkıntı oluşmuş değil. Herhangi bir problem oluşmuş değil. İnsanlar kendi hallerindeler.
Hı hı.
Kendi dükkanları var, çalıştırıyorlar. Kendi bir, bir takım işlerde çalışıyorlar. Herhangi bir sorun oluşturmuş durumda değiller. Bir şekilde şehrimizde artık misafir olmaktan çok yerli, yani şehrin kendi insanı gibi olmaya başlayan gruplar var. Ben çok ciddi bir sıkıntı, problem görmedim. Bakış açımda çok negatif bakış açısına da sahip değilim açıkçası.
Eyvallah. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir yaz akşamı bahçede sizi konuk ettik. Herkes de merak ediyordu. Seydişehir halkı biliyor ama Konya'da insanlar özellikle farklı siyasi partilerden belediye başkanı seçilmiş insanları merak ediyorlar. Bakış açılarını, perspektiflerini çok merak ediyorlardı. Siz de tanıma fırsatı elde etmiş olduk. Son olarak bir mesajınız varsa, kameranız bu. Konyalılara, bütün kabloludayız, bütün <laughs> dünyada bizi izleyen Seydişehirlere ne söylemek istersiniz?
Seydişehirlere şunu söylemek istiyorum. Ee, Seydişehir'de taahhüt ettiğimiz bütün projelerle ilgili olarak elimizden geldiği şekilde, elimizden gelen şekilde çalışıyoruz. Proje sürecini biraz uzun tutmak istiyoruz. Sürekli söyledim. Çünkü yanlış adım atmak ya da e, kamu kaynaklarını israf etmek istemiyoruz. Biliyorsunuz ki kamu kaynakları oldukça daraldı şu son dönemde ve e, tasarruf tedbirleri kapsamında bir takım uygulamalar başladı ama tasarruf tedbirleri olsa dahi e, birçok hususta birçok adımı atacağız inşallah, Allah nasip ederse. E, bu süreçte e, proje sürecini biraz uzun tutacağız. Belediyenin standart hizmetleri tabii ki devam edecek. Sosyal etkinlikler tabii ki devam edecek ama projelerle ilgili e, memleketimiz insanlarının biraz daha sabırlı olmasını ve önümüzdeki süreçte çok güzel projeleri, çok güzel işleri Seydişehir'e kazandıracağımızı söylüyorum.
Efendim kendinizi programda rahatça ifade edebildiniz mi?
Ettim, evet.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Efendim ayağınıza sağlık. Buradan sizin nezdinizde de bütün Seydişehir halkına selamlarımızı iletiyoruz.
Aleykümselam.
Ee, çok güzel, keyifli bir sohbet oldu. İnşallah önümüzdeki süreçte daha farklı projelerle karşı karşıya geliriz.
İnşallah. Gönlünüze sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün Seydişehir Belediye Başkanı Sayın Hasan Ustaoğlu'nu konuk ettik. Hem tanıdık hem projelerini dinledik. Hem de genel temel konularla ilgili perspektifini öğrenmeye gayret ettik. Bizce güzel, keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir başka programda bundan sonra pazartesi, çarşamba ve cuma saat yirmi birde T V kırk iki ekranlarında farklı konu ve farklı konuklarla bahçeden misafirleri ağırlayacağız. Çıkın çıkın gelin diyoruz bahçeye. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz efendim. Esselamu Aleyküm.